Hepimizin içinde zaman zaman duyduğu o sinsi fısıltıyı, hani şu her şeyi erteleten, en iyi niyetlerimizi bile baltalayan o sesi, yani içimizdeki şeytanı, Sabahattin Ali'nin o muhteşem başyapıtı üzerinden masaya yatırıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet, söze başlamadan önce malum, klasik bir hatırlatma. Bu talimat gayet net değil mi? Ama biz bugün bu netliğin tam tersine hayatlarımızı allak bullak eden o belirsiz, o karmaşık sese odaklanacağız. İçimizdeki şeytanın sesine. Hikayemiz, Sabahattin Ali'nin bin dokuz yüz kırkta kaleme aldığı romanın kahramanıyla başlıyor. Karşınızda Ömer. İstanbul'da yaşayan genç bir aydın. Hayatındaki bütün başarısızlıklar içinse tek bir suçlusu var. Ömer'in teşhisi bu işte. Bütün kararsızlığının, bütün o eylemsizliğinin, hatta içini kemiren o sinizmin arkasında tek bir güç olduğuna inanıyor, o içindeki şeytan. İşte romanın asıl meselesi de tam olarak bu. Bu gizemi çözmek için gelin önce Ömer'in yaşadığı semptomlara, yani belirtilere daha yakından bakalım. Peki bu şeytan kendini nasıl gösteriyor? Ömer için her şey böyle derin, neredeyse felsefi bir umursamazlıkla başlıyor. Tam bir atalet hali diyebiliriz. Yani varoluşun kendisini sorguluyor, bir şeyler üretmenin, yaratmanın anlamsız olduğunu düşünüyor. Ona göre yaratıcılık dediğimiz şey zaten var olanı evirip çevirmekten başka bir şey değil. Ve bu durum Ömer'in nasıl bir varoluşsal tuzağın içinde olduğunu o kadar net gösteriyor ki, aklındaki tek radikal eylem olan hayatına son vermeyi bile beceremeyecek kadar tembel ve miskin bir halde. Ama işin asıl ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu durum sadece Ömer'e özgü değil. Roman, bu içsel mücadelenin aslında Ömer'in içinde bulunduğu bütün bir aydın çevresine yayıldığını gösteriyor. Mesela Ömer'in arkadaşlarına bakalım. Yazar İsmet Şerif ve şair Emin Kamil. Dışarıdan bakınca mangalda kül bırakmayan entelektüeller. Ama maskelerini bir kaldırdığımızda altından güvensiz, sahtekar ve bomboş insanlar çıkıyor. İşte tam bu sahtelik ve sinizm bataklığının ortasına beklenmedik bir ışık sızıyor. Macide adında genç bir kadınla kurulan o samimi, o gerçek bağ. Macide ile olan ilişkisi Ömer'e bir kaçış yolu sunuyor aslında. O onu esir alan umursamazlıktan kurtulup belki de ilk defa anlamlı ve gerçek bir hayat yaşama şansı veriyor. İşte en kritik soru bu. Acaba bu aşk, bu yeni sayfa Ömer'in o meşhur şeytanını alt etmeye yetecek mi? Yoksa bu da kendini sabote etmesi için kurulmuş yepyeni bir sahneden mi ibaret olacak? Ne yazık ki aşk bile Ömer'in içindeki o zayıflığı yenmeye yetmiyor. Her şey o kadar küçük, o kadar anlamsız bir başarısızlıkla zirveye ulaşıyor ki, beş parasız bir haldeyken bir anlık dürtüyle Macide için bir çift çorap çalıyor. Ve bu yaptığı şeyi açıklamak için nereye sığınıyor? Tabii ki yine o tanıdık bahaneye, şeytanına.
Ama işte bu sefer bir şeyler farklı. Bu küçük sefil hırsızlığın getirdiği utanç onu daha fazla bahaneye değil, tam tersine hayatı boyunca kendini işkence eden o düşmanın gerçek yüzüyle ilgili sarsıcı bir aydınlanmaya itiyor. Ve Ömer sonunda anlıyor. Aslında şeytan diye bir şey yok. O dışarıdan gelen büyük, kötücül bir güç değil. O sadece bizim kendi sıradan insani kusurlarımıza taktığımız süslü bir isim. Acizliğimize, tembelliğimize, iradesizliğimize. Yani asıl mesele şu ki, şeytan hayatımızı istila eden bir varlık değil. Sorumluluktan kaçmak için bizim icat ettiğimiz bir kalkan. Kendimize anlattığımız rahatlatıcı bir hikaye. Sabahattin Ali'nin romanı aslında bize şunu söylüyor. Bizim en büyük düşmanımız boynuzlu kuyruklu bir iblis falan değil. Bizim en büyük düşmanımız kendimize söylediğimiz o konforlu, o rahatlatıcı yalanlar. Bu durum, içimizdeki şeytan fikrinin neden bu kadar cazip olduğunu da çok iyi açıklıyor, değil mi? Çünkü bu fikir bizi kendimizi geliştirme, hesap verme gibi o zorlu, o meşakkatli işlerden kurtarıyor. Suçu şeytana at, rahatla. İşte bu soru tam seksen beş yıl önce yazılmış bu romanı alıp sanki dün sabah bizim için yazılmış gibi taptaze ve sarsıcı kılıyor. Peki ya sizinki? Başarısızlıklarınız için suçladığınız o içimizdeki şeytanın asıl adı ne? Tembellik mi, korkaklık mı, yoksa iradesizlik mi?